Merhaba, ben Nevzat Aydın. Yemek Sepeti nokta com'un genel müdürüyüm. Aynı zamanda kurucularındanım. Ee, Yemek Sepeti nokta com Türkiye'deki ilk paket servis portalı. Ne iş yapıyor derseniz, internetten paket servis siparişi vermesine yarıyor internet kullanıcılarının. Portföyünde birçok restoran var ve telefonla sipariş verir gibi internet üzerinden o restoranlardaki menülerin bilgilerine, fiyat bilgilerine, promosyonlara, kampanyalara, kısacası restoranla ilgili her türlü bilgiye ulaşabileceğiniz ve internet üzerinden sipariş verip siparişini sonlandırabileceğiniz bir portal. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum. Ve hemen ondan sonra e, Silikon Vadisi'ne gitmek diye bir düşün vardı kafamda. Çünkü Türkiye'deyken internetin sesi uzaktan hoş geliyordu. eBay, Amazon, Yahoo gibi adını uzaktan duyduğumuz ama nerede, ne yapıyor, nasıl çalışıyordan çok haberdar olmadığımız projelerin doğduğu yerlerde hangi aşamalardan geçtiğini, nasıl başarılı veya nasıl başarısız olduğunu inceleyip e, Türkiye'de uygulanabilir bir model var mı? Böyle böyle bir model varsa hangi şartlar altında, ne kadar bütçeli, nasıl uygulanabilir? Bunları incelemek için e, Silikon Vadisi ve etrafındaki bir üniversitede M B A yapmak üzere e, eğitimimden sonra başvurdum. Ve University of San Francisco'da M B A eğitimimi yapmak üzere e, San Francisco Silikon Vadisi'ne gittim. E, orada bulunduğum süre içerisinde de bu dot com, yani internet firmalarının gelişimini, serpilmelerini, ne şekilde başarılı, ne şekilde başarısız olduklarını inceleme fırsatı buldum. Paket servis ve internet konsepti orada çok sık kullandığım konseptlerdi. Türkiye'ye gelip daha okulun bitmesine de beş altı dersim vardı ama eğitimi bitirmeyip, yani diplomayı almayıp Türkiye'ye dönüp, Türkiye'de böyle bir pazar var mı? Bu pazarda hangi şartlarda bir oyuncu olabiliriz? Bunun araştırmasını yapmak için gerekli çalışmalara başladım. Fikri güvendiğim arkadaşlarıma anlattım. Ve iki tanesiyle beraber üç kişi olarak Yemek Sepeti nokta com'u iki bin birin ocağında online ettik. Ama onu e, gerçekleştirene kadar ciddi problemlerle karşılaştık tabii. Bir kere en yakın çevremiz bizi desteklemek yerine daha çok ya bu proje olur mu? Yani buradan kim sipariş verir ki? Niye insanlar internetten sipariş versinler? Telefonla verilir. Veya restoranlar ben internetin ne olduğunu bile bilmiyorum. Benim böyle bir şeye ihtiyacım yok. Ya bu tip yorumlar çok aldık etrafımızdan araştırmalarımızda. Ama bu bizim fikre inancımızı değiştirmedi. Tam tersine biz doğru şekilde kurgulanmış bir modelle ortaya çıkarsak hem pazardaki restoranlara ve onlardan sipariş vermeye çalışan kullanıcılara ciddi bir katma değer sağlayacak, hem de paket servis siparişi verme sektörünü regüle edecektik. Hedefimiz buydu.
Nitekim şu an gelmiş olduğumuz noktada iki bin birin ocağında yirmi beş restoranla başlayan, sadece İstanbul'da başlayan Yemek Sepeti nokta com, Türkiye'nin sekiz ilinde ve Kıbrıs'ta üç yüz altmış binin üzerinde kullanıcı ve iki bin altı yüzün üzerinde restoranla hizmetlerine devam ediyor. yedi senelik kısa iş hayatımda ve girişimcilik hikayemde doğru olduğunu birebir gördüğüm ve bence gerçekten fark yarattığını düşündüğüm bir takım sözleri irdelemek istiyorum birkaç dakika. E, doğru yer, doğru proje, doğru zaman. E, iki bin yılı Yemek Sepeti nokta com için İstanbul doğru bir yıl ve doğru bir zaman ve doğru bir yerdi. Biz eğer bu projeyi iki bin yılında başka bir yerde, mesela Bursa'da veya iki bin dört yılında İstanbul'da yapmaya kalksaydık şu anda olmuş olduğumuz yerle hiç alakamız olmayacaktı. Belki Yemek Sepeti nokta com bile olmayacaktı. Ee, dolayısıyla eğer bu üç doğrunun bir yerde buluştuğunu inanıyorsanız, buluştuğuna hemfikirseniz, bir süre daha bekleyeyim, belki şartlar daha elverişli olur, iki sene sonra denerim gibi bir düşünce içerisinde olmayın ve onu hemen uygulamaya başlayın. Çünkü eğer proje başarılı bir proje olacaksa, eğer siz yapmazsanız mutlaka başka biri yapacaktır. Evet, diğer bir e, söz, bunu Amerika'dayken duymuştum. E, bin fikir, yedi proje, iki başarı öyküsü. Yemek Sepeti nokta com'un özellikle ilk zamanlarında gittiğim toplantılarda karşı taraf şakayla karışık takılıyordu bana. Diyordu ki e, önce bizim aklımıza gelmişti internetten bu paket servis projesi ama siz bizden önce davrandınız, işte projemizi çaldınız falan gibi. Bu eminim doğrudur. Yani Türkiye'de Yemek Sepeti nokta com ya da paket servis ve internet odaklı bir proje yapma fikri ilk defa benim aklıma gelmemiştir. Ama mühim olan ilk kimin aklına o fikrin geldiği değil, o fikri başarılı bir şekilde e, uygulayıp o fikri pazara elverişli bir şekilde e, şekillendirip başarılı olmak ve ondan bir ekonomik değer çıkartabilmek ki Yemek Sepeti nokta com'un ve bizim yaptığımız bu oldu. Yani bin tane fikir konuşmanın çok bir anlamı yok. Etrafta konuşulan bin fikirden sadece yedi tanesi proje haline geliyor ve onlardan da iki tanesi başarı öyküsü oluyor. Fikirden başarı öyküsüne direkt yol olmadığı için mutlaka o aşamaların bir yerinde taşın altına elini koyup e, o projeyi gerçekleştirmek gerekiyor. Girişimin ve girişimciliğin yaşı olmaz denir. Yani elli yaşında veya on beş on altı yaşında başarılı bir proje, başarılı bir girişimle doğru şekilde uygulandıktan sonra sonunda çok daha büyük bir başarıya ulaşabilir. Ama benim gördüğüm, kendi hayatımda edindiğim bilgiye göre, bu kısa süre içerisinde edindiğim bilgiye göre yaşlandıkça bir takım şeylerin riskini almak, sorumluluklarını almak daha da farklı bir şekilde düşünmeye itiyor sizi. Ya ben yirmi dört yaşındaydım Yemek Sepeti nokta com'a ilk başladığım zaman. Hayatla ilgili çok fazla kaygım ve çok fazla sorumluluğum yoktu. Ve Amerika'dan eğitimimi yarıda bırakıp Türkiye'ye gelip, ki Türkiye'nin ekonomik krizi tarafından ciddi anlamda yıprandığı bir dönemdi. Özellikle internet projeleriyle dalga geçildiği bir dönemdi. Bu dönemde o taşın altına elimizi koyup Yemek Sepeti nokta com'u ortaya çıkarttık. Şu an kendi hayatıma baktığım zaman otuz bir yaşında ve bu sorumluluklarımla, bu alışmış olduğum hayat tarzımla tekrar buna benzer bu kadar cesur bir karar verebilir miyim diye düşündüğüm çok oluyor. O yüzden e, bence üniversiteden mezun olduktan sonraki üç beş senelik süre insanın kendi işini yapıp yapmaması konusunda karar vermesi anlamında çok önemli süreler ve bu süreci çok iyi değerlendirmek gerekiyor eğer girişimci olmak istiyorsanız.